Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyun oynayacağız. Hatta size mod göstereceğim. Size mobilya modu göstereceğim. Aslında mobilyadan daha çok şeyler var ama neyse. Uygulamamız, uygulamamıza girelim. Uygulamamızın adını söyleyelim. İlk önce arama kısmına mod yazıp bunu yüklüyorsunuz. Bunu yüklüyorsunuz. Ondan sonra uygulamayı aç diyorsunuz. Hemen açalım. Evet, açtık arkadaşlar. Ondan sonra aşağı inip e, buradan etkinlikleri ediyoruz. Tıklıyoruz. Ondan sonra burada mobilya buraya tıklıyorsunuz. En üsttekini yani bunu yüklüyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar. Ben ben de yüklü. Hemen ben açayım. Ne gelmiyor? Bir şey oldu ya. Evet arkadaşlar. Bende var ama böyle gözüküyor. Şimdi Minecraft'ımıza girelim. Dur ya. Ben Minecraft'ta reklam izleyip e, on kilidini açıp Minecraft aç diyorsunuz. Yani Minecraft'ı aç diyorsunuz. Ondan sonra benim deneyecek dünyam. O yüzden yeni dünya oluşturalım. Bu arada arkadaşlar denemeleri açmanız lazım. Hepsini açın arkadaşlar. Tüm denemeleri açın. Bunu da şey yapalım. Nerede o? Bu. Arkadaşlar. Bu arada size bir sürü varsa bulamazsınız. Bulamazsınız. Bu arkadaşlar bu mod. Bu mod. Yani sizde bir sürü mod varsa burada bu e, resmi bu mod resmi böyle yani. Tüm denemeleri açtık. Yer dedik. O zaman oluştur diyelim. Dünya açılınca ben Evet arkadaşlar açıldı. Ben kameramı düzelteceğim. Geleceğim. Kameramı yaptım arkadaşlar. Şimdi bakalım.
Bu arada arkadaşlar böyle e, arama kısmında ipini, inme, inmenize gerek yok. Direkt yatak kısmından alabilirsiniz. Bu kısmından, bu kısmından direkt aşağı inip alabilirsiniz. De niye olmadı? Arkadaşlar. Niye? Allah Allah. Ya ben etkinleştirmedim mi? Ben etkinleştirmeyi unutmuşum galiba arkadaşlar ya. Neyse ben etkinleştirip geleyim. Arkadaşlar etkinleştirelim. Bakalım olmuş mu? Olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü şey var. Sadece oturak, yani mobilya değil. Bir sürü şeyler var. Hatta kapı bile var, görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar dur, kapatmayın videoyu. Ee, uzun e, oturak yapmak için şöyle yapacaksınız. Ben eşyaları alıp geleyim. Evet arkadaşlar. Şu envanterde gördüğünüz eşyaları alacaksınız. Ondan sonra bir tanesini koyup şu yanlardan bir tanesini koyup yanına bunu ekleyeceksiniz. Ondan sonra istediğiniz kadar bununla uzatabilirsiniz. Kapatmak istediğinizde de diğer yan tarafa yani bunu koyacaksınız. Yani kısacası ilk önce bunu koyuyoruz. Sonra bunu koy, yok bu değil. Bunu koyuyoruz. Bunu koyuyoruz. Ondan sonra bunu koyuyoruz. Oldu, bitti. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bay bay.